Arkadaşlar merhaba. Bugün konumuz mevsimler ve iklim, sekizinci sınıf birinci ünite. Ee, Kuzey yarımküre ve güney yarımküre olmak üzere dünyamız ikiye ayrılır. Dünyamız yirmi yedi derece yirmi üç dakikalık bir eksen eğikliğine sahiptir. Dünyanın eksen eğikliğinin sonuçları mevsimlerin oluşumu gözlenir. Dünyaya düşen ışınların yıl içerisinde gelme açısı değişir. Yıl içerisinde gece ve gündüz süreleri değişir. Yıl boyunca sabit uzunluktaki cismin gölge boyu değişir. Oğlak ve yengeç dönenceleri oluşur. Uyarı. Gece gündüz oluşumu ile hava olaylarının eksen eğikliği ile ilgisi yoktur. Ülkemiz kuzey yarımkürede bulunur. Yandaki modele göre birinci konumdayken ülkemizde kış mevsimi başlar. İkinci konumdayken ülkemizde ilkbahar mevsimi başlar. Üçüncü konumdayken ülkemizde yaz mevsimi başlar. Dördüncü konumdayken ülkemizde sonbahar mevsimi başlar. Uyarı. Mevsimlerin oluşumunda dünyanın güneşe olan uzaklığı ile ilgisi yoktur. Ee, yirmi bir Aralık. Kuzey Yarımküre'de kış mevsimi başlar. Ee, Kuzey Yarımküre'de en uzun gece en kısa gündüz yaşanır. Kuzey Yarımküre'de cisimlerin gölge boyu uzundur. Kuzey Yarımküre'de bu tarihten itibaren geceler kısalmaya, gündüzler uzamaya başlar. yirmi bir Mart. Kuzey Yarımküre'de ilkbahar mevsimi başlar. Her iki kürede de gece ile gündüz süreleri eşit olur. Kuzey Yarımküre'de bu tarihten itibaren gündüz süresi gece süresinden uzundur. yirmi bir Haziran. Kuzey Yarımküre'de yaz mevsimi başlar. Kuzey Yarımküre'de en uzun gündüz en kısa gece yaşanır. Kuzey Yarımküre'de cisimlerin gölge boyu kısadır. Kuzey Yarımküre'de bu tarihten itibaren gündüzler kısalmaya, geceler uzamaya başlar. yirmi üç Eylül. Kuzey Yarımküre'de sonbahar mevsimi başlar. Her iki kürede de gece ile gündüz süreleri eşit olur. Kuzey Yarımküre'de bu tarihten itibaren gündüz süresi gece süresinden kısadır. Bu tarihler ise mevsim geçişlerini ortaya verir arkadaşlar. Ortaya koylar. Hava olayları. Atmosferde meydana gelen ve dar bir alanda anlık tespit edilen tahmini ölçümlere hava olayları denir. Yağmur. Yeryüzünden buharlaşan su buharının atmosferde soğuk hava dalgası ile karşılaşıp tekrar yeryüzüne su damlaları halinde düşmesi olayıdır. Dolu. Yeryüzünden buharlaşan su buharının atmosferde su damlalarına dönüşüp yeryüzüne düşerek aniden buz toplarına dönüşmesidir. Kar. Yeryüzünden buharlaşan su buharının atmosferde buz kristallerine dönüşmesidir.
Kırağı, su buharının yeryüzünden aniden donarak buz kristallerine dönüşmesidir. Çiğ, su buharının yeryüzünde cisimler üzerinde su damlalarına dönüşmesidir. Sis, su buharının yeryüzünde yakın yerlerde yoğuşup havada asılı kalması durumudur. Rüzgar, yüksek basınçtan alçak basınca doğru gerçekleşen hava akımına denir. Rüzgarın oluşumunu görüyorsunuz arkadaşlar burada da. Hava, burada sıcak hava var. Burada da soğuk. Buradan buraya rüzgar esiyor. Hava olayları. Hava katmanı dünyayı dıştan saran ve atmosfer adı verilen tabakadır. Kalınlığı on bin kilometreyi bulan atmosfer canlıların yaşaması için gerekli olan gazları bulundurur. Güneşten gelen zararlı ışınların yeryüzüne ulaşmasını, dünyanın aşırı ısınmasını ve soğumasını önlemeye yarar. Atmosferde bulunan gazlar ve bu gazların atmosferdeki oranı: azot gazı N iki yüzde yetmiş sekiz, oksijen gazı O iki yüzde yirmi bir, diğer gazlar C O iki, su buharı ve benzeri gazlar yüzde bir oranında bulunur. Hava sıcaklığında çeşitli etkiler sonucu oluşan değişimler yüzeyde alçak veya yüksek basınç olaylarının oluşmasına neden olur. Arkadaşlar burada yükselen hava, hava yükselirken yüzeye uygulanan basınç azalır. Yükseltileri hava hareketleri görülür. Hava bulutludur. Yağış ihtimali fazladır. Alçak basınç alanı burada. Burada da yüksek basınç alanını vermişler. Alçalan hava, hava alçalırken yüzeye uygulanan basınç artar. Alçaltıcı hava hareketleri görülür. Hava açıktır, yağış görülmez. İklim. Geniş bir bölgede uzun yıllar boyunca yapılan ölçümler sonucunda oluşturulan hava olaylarının ortalamasına denir. İklimi etkileyen faktörler: ekvatora olan mesafe, yer şekilleri, bitki örtüsü, denize olan yükseklik ve uzaklık. Hava olayları, belirli bir bölgede kısa süreli meydana gelen hava olaylarıdır. Tahminlere dayanır, saatlik ve günlük ölçümler yapılır. Hava olaylarını inceleyen bilim dalına meteoroloji, bu konuda çalışma yapan bilim insanları ise meteorolog denir. Yağmurlu, rüzgarlı, bulutlu, güneşli gibi kavramlar kullanılır. İklim, geniş bir bölgede uzun yıllar yapılan ölçümlerin ortalaması ile belirlenir. Kesin bilgidir. otuz otuz beş yıllık ölçümler sonucu belirlenir. İklimi inceleyen bilim dalına klimatoloji, bu konumda çalışma yapan bilim insanlarına ise klimatolog denir. Ee, sıcak, kurak, soğuk ve yağışlı gibi kavramlar kullanılır.
Ülkemizde iklim çeşitleri. Karadeniz iklimi. Her mevsim yağış alabilen, yaz ve kış ayları arasında sıcaklık farkının az olduğu iklim türüdür. Doğal bitki örtüsü ormandır. Karasal iklim. Ülkemizin büyük bir kesiminde etkili olan kışları soğuk ve kar yağışlı, yazları ise kurak geçen iklim türüdür. Yaz ve kış ayları arasında sıcaklık farkı fazladır. Doğal bitki örtüsü genellikle bozkırlardır. Akdeniz iklimi. Kışları yağışlı ve ılık, yazları ise sıcak ve kuraktır. Doğal bitki örtüsü ise genellikle bodur ağaç ve çalılardan oluşan makilerdir. İklim değişikliği. Belirli bir bölgede gözlenen iklim özelliklerinin zamanla değişmesidir. Atmosferdeki gazların oranının değişmesi sonucunda sıcaklık normalden fazla olur. Buna küresel ısınma veya sera etkisi de denilmektedir. Sebepleri ise ormanların tahrip edilmesi, aşırı nüfus artışı ve plansız kentleşme, fosil yakıtlar, fabrika bacaları ve araç egzozları, bilinçsiz toplumlar. Burada da arkadaşlar e, soru çözümüne başlayacağız. Mevsimler ve iklimlerle ilgili. Aşağıda verilenlerden hangisi dünyayı paralel olarak iki eş parçaya ayırdığı varsayılan hayali çizginin adıdır? A. Yörünge çizgisi, B. Ekvator çizgisi, C. Dönme ekseni, D. Dolanma düzlemi. Arkadaşlar bu sorunun cevabı Bursa, yani ekvator çizgisidir. Arkadaşlar soru iki. Aşağıda verilen seçeneklerden hangisi iklime ait bir özelliktir? A. Dar bir bölgede geçerlidir. B. Meteoroloji bilimi dalına girer. C. Tahmini sonuçlardır. D. Ortalama hava olaylarıdır. Arkadaşlar cevap D. Ortalama hava olaylarıdır. Bu bilgileri daha önce sizlere vermiştik arkadaşlar konu anlatımında. Soru üç. Aşağıda verilenlerden hangisi atmosferdeki karbondioksit miktarını artırmaz? A. Motorlu taşıtlar. B. Fosil yakıtlar. C. Güneş enerjisi. D. Orman yangınları. Arkadaşlar bu sorunun cevabı ise güneş enerjisidir. Güneş çünkü doğal bir e, doğal bir madde olduğu için hiçbir zaman, hiçbir zaman doğaya kolay kolay zararı olmaz. Ama orman yangınlarında karbondioksit yayılacağından dolayı e, atmosfere zararı olur. Soru dört. yirmi Mayıs iki bin on sekizden yirmi Mayıs iki bin on dokuza kadar güneş ışınları ekvator çizgisine kaç kez dik olarak gelir? A bir, B iki, C üç, D dört.
Arkadaşlar iki defa dik gelir. Bunda da daha önceki konularda bu mevsimlerin oluşumunda etkili olan günler vardı. Onlardan dolayı iki defa dik geliyor dönencelerde. Aşağıda verilenlerden hangisi dünyanın yıllık hareketinin bir sonucudur? Soru beş arkadaşlar bu da. A. Gece ve gündüz oluşumu. B. Dönme ekseni eğikliği. C. Mevsimlerin oluşumu. D. Dolanma düzleminin uzunluğu. Burada da mevsimlerin oluşumunu oluşturur arkadaşlar. Cevap yani mevsimlerin oluşumudur. Soru altı. Aşağıda verilenlerden hangisi gözlem ve analizler sonucu hava tahmininde bulunan bilim insanına verilen isimdir? A. İklim bilimci, B. Meteorolog, C. Meteoroloji, D. Klimatolog. Tabii ki de arkadaşlar meteorologtur. Ben Ömürcan Şahin. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.